Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Öncelikle yorum yapan, beğeni atan, kanala abone olan herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Bu videoyu çekmeden önce bir önceki videonun yorumlarını okurken hepsine böyle kalpleyerek siz yıldızname severler, esmalarımı okuyarak göndererek kalpledim. Bundan sonra yorum yapan herkesin hayrına, ne içimden ne geliyorsa o enerjiyi göndermek istiyorum arkadaşlar. Enerjiniz bana güzel bir şekilde geçsin istiyorsanız özellikle böyle çok güzel yorumlar geliyor ama kimi yorumlarda böyle isim olmuyor. Böyle güzel yorumların yanında isminizi de bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz ki ben de böyle güzel niyetlerimi, dileklerimi sizlerle yollayayım. Bunun haricinde spama düşen yorumlar var. Onlar için de yapabilecek bir şey yok. Tam yerindeler. Spamdasınız arkadaşlar. Geçmiş olsun. Sizleri çok seviyorum. Desteklediğiniz için, bana verdiğiniz güzel niyetleriniz, dilekleriniz, o minnak minnak kıpkırmızı kalpleri böyle yorumlarda görünce çok mutlu oluyorum. Hepinizi çok seviyorum. Zaman kaybı değilsiniz. Zaman kaybı da değilim sizin açınızdan. Ve beni dinliyorsanız böyle işi gücü bırakacaksınız. Bana vaktinizi ayıracaksınız. Çünkü ben de sizlere bir 20 dakikayı ayırıyorum. Bunu yorumlardaki yorumlarınızdan yola çıkarak belirtmek istiyorum. Aslında ben hiç erkek izleyenlerimden kötü yorum almadım. Hep nedense böyle bir bayan izleyenlerimizin enerjisindeki böyle bir kıskançlık olabilir, hasetlik olabilir. Hiç tanımadığı halde beni, hiç ekmeğimi, suyumu yemediği halde bu kadar kötü yorum yapabiliyorsa, gönlünün güzelliğini burada o şekilde yansıttıysa o da onun ayıbı diyerek susuyorum. Gerçekten ama gerçekten o kadar güzel yüreğe sahip olan izleyenlerim var ki Rabbim böyle onların işlerine kolaylık versin. İşlerinde böyle inşirah ferahlığı, sağlığında böyle ya Şafi esmasının hürmetiyle maddi manevi ne sıkıntısı varsa Rabbim böyle uzaklaştırsın inşallah. Duaların zamanı olmaz siz yıldızname severler. Yani dua edecekseniz cumayı beklemeyin. Dua edecekseniz pazartesiyi beklemeyin. Genelde böyle pazartesiyle kadim böyle bilgileri yayan kişiler pazartesiyle cuma günlerinin dua kapılarının açık olduğunu belirtirler. Ama öyle bir şey yok. Rabbimin gecesi gündüzü yok siz yıldızname severler. Sınırsız bir şekilde ödüllendirildiği bir evrende yaşıyoruz. Gaybı Rabbimden başka kimse bilmez ama benim yaptığım burada tek şey duru görü hislerim ve öngörülerimle sizlere güzel bir enerji okuması yapmak. Bu enerjiye niyetlerinizi niyetlerime dahil ederek ilerleyebilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni atan, kanala abone olan kişilere gelsin bu yıldızname. Şifa olsun inşallah. Yorum yapmak, beğeni atmak, kanala abone olmak ücretsiz. Bunu da ayrıca belirteyim. Bugün çok ağlamışsınız, içiniz içinize sığmamış, çok sıkılmışsınız, bunalmışsınız. Aslında ne aradığınızı bilemiyorsunuz. Dışarıya çıktığınız zaman dışarının enerjisi, evde olduğunuz an evin enerjisi böyle sizi kendinizi buhranda gibi hissettiriyor. Bundan önceki süreçlerde bir tedaviyle bağlantılı bu zamana kadar gelmişsiniz. Bu psikolojik olabilir, sağlık olarak ağrılarınızın, sızılarınızın iyileştiremediğiniz bir ruh haliniz de olabilir. Doktora gidiyorsunuzdur, tüm tahlilleri yapıyorsunuzdur. Hiçbir sıkıntınızın olmadığını söylüyordur. Ama siz gülünecek şeye ağlayıp, ağlanacak şeye gülen, huzur bulunacak şeyde sıkılan, sıkılacak şeyde huzur bulan bir ruh haline bürünmüşsünüz. Aslında bunların hepsi üzerinize sinen bir nazar etkisi diyebilirim. Nazarı değdiren kişinin gözleri kahverengi size. Genelde böyle bir asasi haricinde tüm renk yani tüm renkleri sıralarsak renkli statüsüne geçer. Ben burada hani böyle bir renkli dediğimde hemen böyle bir mavi göz falan algılayabilirsiniz ama burada direkt bir kahverengi göz etkisi var. Burnu sivri, dudakları ince, üst dudağı ince gibi gözüküyor. Ve bunun dahilinde ilişki anlamında ya evlendiği kişinin başından söz, nişan, ikinci evlilik yapmış olabilir ya da bu kişinin başından geçmiş olabilir ama bu bir bayan enerjisi üzerinize nazarı sinen. İsminin içinde R var, K var, E var, siz yıldızname severler. Ö olabilir, G olabilir, F var, M harfi var. İsminde, soy isminde bu harfler çok bariz bir şekilde E'de duruyor. Var siz yıldızname severler. Gözünü diktiği an neye dikiyorsa size ait onun o günkü enerjisi, ya diyelim ki eşinizle çok iyi geçiniyorsunuz ama ondan sonra böyle birbirinize giriyorsunuz. Evladınızla çok iyi geçiniyorsunuz. Ondan sonra evladınızla birbirine giriyorsunuz. İlişkileriniz çok güzeldir. Eş, dost, konu, komşu ama o kişiden sonra böyle bir dezavantaja iniyordur.
Gerçekten ama gerçekten çok kötü bir kalbi var. Çok büyük bir nazar enerjisi var. Bu kişiden kendinizi uzak tutmaya çalışın. İki tane çocuğu olabilir arkadaşlar. İki tane, yani iki tane kişi var etrafında enerji olarak. Ben bunu çocuğu olarak yorumlamak istiyorum. İşte Hanzade şey diyebilirsin, tek çocuğu vardır, gelini damadıdır ya da gerçekten şu an iki tane evladı net bir şekilde gözüküyor çünkü ben de durumlar böyle. Yıldızname seven izleyenlerim konuşturmuyor bile enerji. Gerçekten kalbiniz, yüreğiniz çok güzel. Kapınızı sonuna kadar açıyorsunuz. Ekmeğinizi yediriyorsunuz, aşınızı yediriyorsunuz. Zaten sizin hiçbir şekilde yabancı düşmanınız olmamış. Hep böyle yakınınızda, dibinizde ekmeğinizi, suyunu içen ve bununla beraber hanenizde kalan kişinin düşmanlığını birebir yaşamışsınız. Ama şunu da belirtmek istiyorum siz yıldızname severler. Kötü enerjiye denk gelebilirsiniz, denk gelmiş de olabilirsiniz, yedirilmiş de olabilir. Ama buradaki en net bariz bir kötü enerji varsa o da nazar olarak gözüküyor. Nazarı değdiren kişiyi de sizlere tarif ettim arkadaşlar. Böyle bir, aslında siz bu kişinin varlığını da biliyorsunuz, yaşatılanları da biliyorsunuz. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki bu kişinin enerjisi size hiçbir şekilde iyi gelmiyor. Eşinizi, dostunuzu, arkadaşınızı seçebilirsiniz. Lütfen bu seçimlerde sonuna kadar kendi yararınıza, kendi menfaatinize çalışmanız sizin hayrınıza ve yararına olacağını yıldıznamemiz belirtiyor. Hane içinde böyle ufak ufak değişiklikler yapılmış. Bu biraz maddi olarak sizi zorlasa da görüntü olarak verdiği mutluluk paha biçilemez. Yani biraz harcamalar yapacaksınız hayatınızda ama bu harcamaların da size getirisi çok fazla olacak olarak gözüküyor arkadaşlar. S var, T var, N var, R var, C var. Burada bu kişiyle bağlantılı olarak da o iki oğul bir kızı varsa eğer bu kişinin, çok bugün aslında çok net her şey. Yani tüm kartları açık oynuyorum. İki oğlu bir kızı varsa bu kişinin biraz daha dikkatli gitsin. Evlat sayısını ya da cinsiyet sayısını damat gelin olarak da ayarlayabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ki bakımımız kolektif.
Bir kişi var kalple alakalı hanenizde, bir kişi kalple alakalı ufak bir sağlık problemi yaşayabilir. Bu sizin hayata bakış açınızı değiştirecek. Siz aslında planlarınızı hiç böyle sağlık kararlarına göre düzenlemiyordunuz, ilerlemiyordunuz. Ama burada öyle bir durum yaşanacak ki bir anda böyle hayata bakış açınız değişecek, aldığınız kararların yeri değişecek. Biraz böyle bu durumu yaşamanız sanki size hayırmış gibi gözükecek. Yani şermiş gibi gözükse de hayırmış gibi gözükecek. Ya işte ben ilk onu da yaşamışım. Onu yaşadıktan sonra ben bu şekilde bir karar aldım ya da bu şekilde bir ilerleme durumu kaydettim. Yanlış bir şekilde hayatımı planlamışım. Ama bu saatten sonra ben hayatımda yenilik istiyorum, güzellik istiyorum, sağlık istiyorum. Beni mutlu edecek kişi istiyorum diyorsunuz. Ve bununla beraber hayatınıza alacağınız kişiler artık sizi seven, sizinle beraber yola çıkan ve sizi her zaman iyi günde olsun, kötü günde olsun yanınızda olan kişiler olacak. Bir kişinin isminde E olabilir, A var, R var, S harfi var, L, Z var, L var. Ve bunun dahilinde siz yıldızname severler F var. Çok net bir şekilde gözüküyor. Yakın arkadaşınızın bulunduğu yerden uzaklaşması var. Tayin olabilir, atama olabilir, mahalle değişikliği, ev değişikliği olabilir. Buna biraz böyle üzüleceksiniz ama sonradan alışacaksınız bu düzene. Alnı açık, yani hafif böyle tarama özürlü derler ya, kel bir kişi var, göbekli, orta yaşlı. Bu kişinin size maddi manevi desteği gözüküyor siz yıldızname severler. Çanta gibi bir şey aldınız mı hediye olarak? Çanta gibi bir şey almışsınız. Bu aldığınız çanta da aslında onu böyle bir kurcalayın derim. Onun enerjisi size hiç iyi gelmemiş. Ve bu aralar böyle bir hareketli yoğunluk var. Bu yoğunluğun beraberinde bir kişi var. Bu bir kişinin de size gelme durumu söz konusu. Gelin olacaklar da gideceğiniz iki yer olarak gözüküyor yıldızname severler. Yani bu iki tane yere iki kişi de gidebilirsiniz. Ya da böyle gerçekten iki tane yer var. Bir yere gitme planı mı hazırlıyorsunuz? Böyle 6. ayın ortalarında, yani sanki böyle 6. ayın 20'sine kadar bir yere gidip geleceksiniz. Bir topluluğa karışacaksınız 6. ayın 20'sine kadar.
Yani 6. ayda gidilecek arkadaşlar. Yani 6. ayın 5'inden sonra olabilir. Gideceksiniz, geleceksiniz. Ama iyi ki de gittim geldim diyeceksiniz. 6. ay böyle bazı şeyleri hayatınızda değiştirmeye yön verecek. Siz yıldızname severler. Belki eğitiminizde, belki bir yakınınızın eğitiminde böyle bir 20'sine, 22'sine, bir de 15'inden sonrası. Aslında 15'inden 22'sine kadar hayatında böyle dönüm noktaları olacak bu kişilerin. Biraz böyle olumsuz, istedikleri sonucu alamasalar da böyle bir gayret, tatlı telaş, heyecan gözüküyor siz yıldızname severler. Yolunuz açık, temiz. Hem geçmiş gelecek olarak yorumlarsak temiz ve ferah olarak gözüküyor. Yalnız böyle biraz böyle yapmak istedikleriniz var. Onları ötelemişsiniz. Onların içinden birini gerçekleştireceksiniz. Ufak bir hediye var. Geldiği gibi çıkıyor. Bir aldığınız bir şey de size sorun yaratmış arkadaşlar. Alınmış, elde tutulmuş ama böyle sonra paketi bozuk gibi de olabilir. İade durumu söz konusu olarak gözüküyor. Harcamalarınıza dikkat edin. Özellikle Eylül ayına borçsuz girmeye çalışın. Sanki Haziran, Temmuz, Ağustos'ta yapacağınız harcamalar sizi Eylül ayında zorlayacak olarak gözüküyor. Şu an bile nefes almakta zorlanıyorsunuz. Çünkü böyle hani derler ya tabiri caizse eskiden gırtlağa kadar borçluyum diyorsunuz çevrenize. Ama Eylül'ün 20'si ya da Ağustos'un 20'si size iyi gelecek diyor Yıldızname. Beni buraya kadar izleyen, bana buraya kadar eşlik eden siz Yıldızname severler. Enerji güzel ama bu enerjinin yanında da sürekli ama sürekli Yıldızname uyarıyor, uyarı çekiyor. Sizler de lütfen ama lütfen tedbirinizi alın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Hoşça kalın.